Duydum. Bizim arkadaşlar nerede?
Arkadaşlarını dedektif gibi arıyorsun ama yanındalar.
Buradalarmış. <laughs> Evet, bugün sizlerle birlikte hamurlarımızı. Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim ve bu benim. Bu anneannem, o yanındaki solucan anneannem, bu da anneannem. Hepsini tanıtıyorum. Bu benim bebek, bu çiçeğim, bu büyük solucan, bu anneannem küçük solucanı. Bunları boyadık şimdi. Bunlar, bu kalp, bu da kalp, bu da kalbin üstüne binmiş kalp yani. <laughs> Bu zil. O anneannemin şeyi de böyle. Kardan adam. Böyle yaptık. Eğer beğendiyseniz ne diyoruz anneanne?
Siz de yapın. Slime'ları biz yaptık. Oyuncakları da biz yaptık.
Evet. Ve o zaman like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.